Sağlık çok önemli yaşadığınız yerde ve vücudunuzda. Vücut için ne gerekli? Spor gerekli. İşte o sporu, herkes için sporu, Herkes İçin Spor Federasyonu Başkanı Yasin Bölükbaşı ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yekpa Bey. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun efendim. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sayın Bölükbaşı, evet pandemi dönemi geldi. Herkes evde daha çok oturmaya, bir anda yemek yapmaya başladı. Daha çok yemeğe ama artık normalleşmeye başladık. Hareket etmemiz gerekiyor. Tüm topluma nasıl spor yaptıracaksınız? Planlarınız, hedefleriniz ne?
Evet. Herkes İçin Spor Federasyonu bin dokuz yüz doksan kuruluşlu bir federasyon. Eski köklü bir federasyon. Tabii son yıllarda daha fazla vatandaşlarımızın, toplumun spora ilgi duyduğunu görüyoruz. Bunun tabii birkaç etkisi var. Kent kültürü insanları daha hareketsiz hale getirdi. Şehrin o sıkıntılı, stresli hayatından uzaklaşmak için spor salonlarına çok fazla gitmeye başladılar. Parklara bakıyorsunuz, parklarda yürüyenler var. Ee, tabii spor tabana yayıldıkça herkes için spora olan ilgi de artıyor. Herkes için sporun zaten temel amacı spor kültürünü tabana yaymak. üçten doksan üçe bütün bireyleri, vatandaşların hayatının bir yerine hareketi bir şekilde sokmak için çalışmalar yapıyoruz biz. Bir e, farkındalık federasyonu aslında herkes için spor. Sporun ajansı gibi bütün branşları tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz. Özellikle çocuklar, kadınlar, e, ebeveynler doğrudan hedef kitlemiz. Neden? Çünkü çocukları doğrudan rol model olan, ilk e, tanışıklı, hayatında ilk tanışıklı olan e, kişiler annesi ve babası. O alışkanlıkları doğrudan çocuk anneden alıyor. Beslenme alışkanlığından tutun da hayatındaki e, yön vereceği bütün adımları annesinden, babasından rol model olarak alıyor. Anne ve babalar bizim için çok önemli e, bir e, hedef kitle. Yani ebeveynler. Şimdi bu haftada şey var, Avrupa Spor Haftası var. Yani o sondan başlayalım, o yaptığımız şeyleri de bahsederiz.
Tabii.
Çünkü en önemli gündem Avrupa Spor Haftası. yirmi üç Eylül'de Ankara Anıttepe Spor Kompleksi'nde bir açılışla seksen bir ile beraber başlayacağız Avrupa Spor Haftası'na. Avrupa'da da bütün Avrupa Birliği üye ülkeleri Avrupa Spor Haftası'nı çeşitli etkinliklerle bir hafta boyunca geçiriyor. Hem sporu e, tanıtımını, bütün branşların tanıtımını yapmak adına. Şimdi Türkiye'de çok ciddi tesis yatırımları yapıldı son on sekiz on dokuz yılda. E, ve hükümetimiz gerçekten e, Anadolu'daki bütün statları yeniledi, yeni statlar yaptı, yeni kompleksler, havuzlar, e, işte atletizm parkurları yaptı. Bu aslında milletimizin e, hizmetine ait olan tesisler. Çünkü e, sadece profesyonel branşlar değil, e, sağlık için spor ve sporun tabana yayılması için Sayın Cumhurbaşkanımızın yedi yirmi dört esasına göre bütün tesisleri vatandaşımızın kullanımına açma talimatı var.
Biz bu talimatın yerine gelmesi için hem Gençlik Spor Bakanlığımız hem de Herkes İçin Spor Federasyonu bu Avrupa Spor Haftası'nda aslında o tesislerin de tanıtımını yapacak. Hem branşları tanıtacak hem de o tesislerin tanıtımını yapmış olacağız. Mesela Ankara'da Anıttepe Spor Kompleksi eski bir tesistir, eski bir alandır. Ama yenilendi. Mesela vatandaşlarımızı oraya davet ediyoruz. Çünkü orada bir çim saha var, güzel bir parkuru var. Onun hemen yanında biliyorsunuz önceden yüzme havuzu vardı. Şimdi o kompleks yenileniyor. Bu komplekslerin tamamı aslında milletin o e, hareket etmesi için açılmış olan alanlar. E, illerde
Bu burada şunu sorabilir miyiz? Herhangi bir yerde bir kişi size başvurursa Herkes İçin Spor Federasyonu'na tesisimizin yenilenmesini istiyoruz. Ee, siz onlarla irtibat kuruyor musunuz?
Tabii ki yani bizim burada yatırım yapan tabii Gençlik Spor Bakanlığı, Herkes İçin Spor Federasyonu da Gençlik Spor Bakanlığı'nın bağlı bir kuruluşu. E, bir talep geldiği zaman hem e, oradaki kaynağın e, oluşturulması hem bakanlık bürokrasisindeki o şeyi yapmak, e, iletişimi sağlamak için biz elimizden geleni yapıyoruz. E, şimdi bu Avrupa Spor Haftası da aslında bunun için bir fırsat. Türkiye'de e, başta da söylediğim gibi çok ciddi yatırımlar yapıldı. Hem bu yatırımları e, milletin hizmetinde olduğunu göstermek hem de çocuklarımıza, gençlerimize bütün branşları tanıtmak için altmış dört federasyon sahada olacak. Ee, Ankara'da tabii tabii yani bakanlığımız ve altmış dört federasyon hem kendilerini tanıtacaklar.
altmış dört federasyon işbirliğiyle bu çalışma yapıyorsunuz.
Yani bugün mesela Dans Sporları Federasyonu Başkanımız geldi. Dedi ki break dansını tanıtalım. Ee, işte İzmir'de öyle bir şey yapalım. Ee, bakıyorsunuz işte e, bisikletten dağcılığa birçok alanda, yelkenden rafting'e, e, bütün federasyonlarımız seksen bir ilde faaliyet içerisinde olacaklar. Yani bu hem Türkiye'nin o doğal güzelliklerini ortaya koyan bir şey. Yani Türkiye e, sağlık turizminde de çok ciddi yatırımlara sahip olan bir ülke. Hem spor yatırımları itibariyle de dünyadan çok fazla e, takımlar, kulüpler çekebilecek kadar altyapısı var. Biz burada birkaç, evet.
Geliyorlar zaten, turizmin önemli bir yerini kapsıyor Erzurum'dan Antalya'ya kadar.
Tabii yani Türkiye'nin her yerinde farklı branşlarda çok rahatlıkla kullanılabilecek tesisler var. Hem bu dediğim gibi sağlık turizmine, spor turizmine katkı sağlayabilecek görseller sunacak bir hafta. Hem de topluma o hareket mesajını, spor mesajını, işte spor kültürünü tabana yaymak. Hem bunu eğlenceli aktivitelerle yapıp çocukları özellikle. Niye? Onlar işte yarın güçlü nesiller oluşması, sağlıklı bir toplum oluşması için bu hareket mesajını bu hafta vereceğiz. Bakın Yekpa Bey, bir dolarlık spor yatırımı, spor harcaması üç dolarlık sağlık harcamasının önüne geçiyor.
Bu çok önemli.
Bu,
Bu tam motto, bu tam altyazı.
evet.
bir dolarlık sağlık harcaması, üç dolarlık, bir dolarlık spor harcaması, üç dolarlık sağlık harcamasının önüne geçiyor.
Evet, yapılan, yapılan araştırmaların çoğunda bazısında daha fazla oranlar var. Yani ben en aşağısından söylüyorum. Çünkü bizim e, ilerleyen yaşlarda, e, orta yaşlarda yakalandığımız rahatsızlıkların temelinde hareketsizlik yatıyor. Yani şeker, tansiyon, kalp ve damar rahatsızlıkları, hatta e, ötesinde söyleyeyim kanser gibi, işte e, Karşı karşıya kalacağımız tehditlerin büyük bir kısmı aslında hareketsizlik temelli. Ee, mesela şekerle mücadele, şeker diyabet hastalarından mücadelede doktorlar her gün yirmi dakika, yarım saat yürüyüş önerir. İşte tansiyon keza öyle. Çünkü insanın bir e, potansiyel enerjisi var içinde, onu günlük dışarıya atması gerekir. O aktiviteyi sağlaması gerekir. Pandemi dönemi.
İnsan hareket demek. Tam bu noktada şuna gidelim, sizden bir ricamız olsun. Belediyelerimiz övünçle bütün okulların kapısına okulumuzun asfaltı belediye tarafından yapılmıştır diye yazıyor.
Evet.
Giden bakanımız maalesef söyledi ama yarım kaldı. Şimdi okullarda görüyoruz. Bu da bir şikayet size.
Evet.
Özellikle ilkokullarda sınıf öğretmenleri öğrencileri öğleden sonra hadi çıkın bahçede oynayın diyor. Halbuki öğlene kadar dersler yapılsa, öğleden sonra da bütün çocuklarımızı spora kazandırsak, tesislere götürsek bunun yolu yok mu?
Şimdi bunun yolu şöyle, aslına bakacak olursanız çok doğru bir yaklaşım bu. Yani çocuk yaşta e, şeyin, bireyin e, sporla buluşması lazım. İlerleyen yaşlarda hayatına bir branşı katmak gerçekten çok zor. Yani ya da hareket kültürünü, spor kültürünü katmak çok zor. Şimdi burada hep böyle sosyal medyada da e, çok fazla gündeme gelir. İlk, ilkokullarda özellikle beden eğitimi öğretmeni e, noktasında bazı talepler var. Ancak buradaki şey de engel de anladığım kadarıyla e, bizim BESYO'lardaki e, formasyonun e, orta öğretim ve lise çağındaki kişilere dönük e, bir formasyon olduğunu söylüyorlar. Ben tabii konunun çok detayını bilmiyorum. Ama dediğiniz çok doğru. O bahçelerde e, muhakkak özellikle okul bahçelerinde, belki başka bir tesise gitmez ama çocukların e, başlangıç seviyesinde de olsa yapabilecekleri branşlara ait e, özendirici şeylerin olması gerekiyor. Yani evet, tesise de gidebilirler.
Öğleden sonra da tesislere gidebilirler.
Yani hayatına çok erken yaşta katmak lazım. Bakın jimnastiğe çok erken yaşlarda başlaması gerekiyor. beş yaşında, dört yaşında, altı yaşında başlaması gerekiyor. Çok erken yaşlarda başlanılması gereken spor branşları var. Öyle olduğu için e, özellikle bu dediğinizin e, altını tekrar çizelim. Bizim de hedef kitlemiz çocuklar olduğu için çok erken yaşlarda buluşması lazım. Burada hem öğretmenlerimize hem okuldaki okullardaki yöneticilerimize çok büyük iş düşüyor. Onların bu şeyi motive etmesi lazım çocukları. Tabii ki anneler, babalar. Ama son dönemde görüyorum ki çocuklar bir branşa yönlendiriliyor aileleri tarafından. Bu bunda bir artış var. Ama yeterli mi? Çünkü bizim çok büyük bir potansiyelimiz var. Bu potansiyeli yeterince kullanabiliyor muyuz? Bence daha henüz başındayız bu işin ama çok gelişiyor. Çünkü yaptığımız yatırımlar işte Gençlik Spor Bakanlığımızın olimpiyat hazırlık merkezleri, bunlar Baktığınız zaman geleceğe dair gerçekten umut verici şeyler. Bu sene olimpiyatlarda e, ciddi işler de yapıldı.
Rekor kırdık.
Evet, yani e, Paralimpik'te keza öyle.
En fazla madalya aldık.
Yani bütün e, branşlarda bir gelişim söz konusu. Potansiyelimizin altında mıyız? Evet, ama gelecek için çok ciddi umutlar var. Bu işte herkes için spor kültürü de e, tabana yayıldıkça, çünkü hareket etmek insanın keşfinin başlangıcı. Ben hep böyle söylüyorum. E, bir adım atarak e, o hareket etme kültürünü hayatımıza katmamız lazım. Çünkü hareket eden bir toplum kendi içindeki yetenekleri de çok hızlı bir şekilde ortaya çıkartabilir.
Başkanım, burada tam şunu soralım. Kamu kuruluşlarıyla işbirliği, Sağlık Bakanlığı. Pandemi döneminde net gördük. Çocuklar obez olmaya başladılar. Gazlı içecekler, fast food yiyecekler, iç içeler.
Evet.
Bunu Sağlık Bakanlığı ile birlikte nasıl ele alacaksınız? Özellikle genç nesilde, çocuklarda büyük bir hareketsizlik var.
Evet, işte orada e, Sağlık Bakanlığımızın halk sağlığının da e, kendi çalışmaları var. Şimdi daha yeni çıktık pandemiden. Önümüzde evet böyle bir tablo var. Virüs yarın bir gün gidecek, aşılama var. İşte mutasyona uğruyor. Bir yıl, bir buçuk yıl sonra belki gündemimizden kalkacak ama özellikle çocuklarımız için o e, bu sadece şeyle pandemi döneminde değil de teknolojiyle ilgili, teknolojiyle olan irtibatları e, çok yoğun. Yani şimdi tablet, akıllı e, telefonlar, bunlar artık ellerinden düşmüyor. Bunun önüne geçmek de e, çok zor. Hani desek ki elinden tableti al çocuğun, e, durduramıyor ebeveynler. E, ver, bu sefer hareketsiz kalıyor. Biraz sokağa, e, sokak dediğimiz, hani daha önceden bizim e, yaptığımız, e, biz sabahtan akşama kadar sokakta top oynardık, işte koşardık. E, bizim e, oynadığımız oyunlarda genelde hareket temelliydi. İşte saklambaçından, işte kö-, körebesinden, hepsi hareket temelli işler. E, belki de bir ödül e, noktasında ebeveynlerin şey yapması lazım. Yani çocuklara işte bir saat tablet oynayacaksın ama bir saatte işte top oynayacaksın, işte yüzeceksin vesaire gibi. Biz bununla ilgili herkese bir lisans, gelecek için bir şans projesi yapmıştık pandemiden önce.
Çok önemli.
E, illeri geziyorduk. Okul aile birlikleriyle görüşerek e, çocukların mutlaka bir branş, en az bir minimum bir branş, belki iki, belki üç branşta lisanslanması için e, okul müdürleri, okul aile birliği, e, ebeveynler e, ortaklaşa bir proje başlatmıştık. Ama pandemi, pandemi girince araya e, ne oldu? Bu askıya e, kaldı. Ama bu sezon itibariyle bu şeye devam edeceğiz. Yani hedefimiz şu.
Herkese bir lisans, gelecek için bir şans.
Evet. E, yani bu e, yeteneklerin keşfi.
Hem de o dediğiniz obeziteyle mücadelede bu lisanslama programları çok önemli. Çünkü çok erken yaşlarda hep söylüyorum, altını çiziyorum, bir e, spora, bir branşa ait hissederse çocuk kendini, e, bunu hayatının tamamına yayabilir. Bunu hayatına tamamına yaydığı zaman obeziteyle mücadelede de çok ciddi mesafe alınır. O yüzden burada okul aile birliklerine, okul müdürlerine, il milli eğitim müdürlüklerine ve Gençlik Spor İl Müdürlüklerimize çok fazla rol düşüyor. Bizim kafamızdan geçen, yani kurum olarak, Herkes İçin Spor Federasyonu olarak geçen, her yıl üzerine yüzde yirmi koyarak bir şehirdeki lisanslamayı arttırmaktı. Şimdi dokuz yaşındaki çocuklara yetenek taraması yapıyor Gençlik Spor Bakanlığımız. Bu yetenek taramasında sadece şunu da yapmamamız gerekiyor. Ee, sadece yetenekli çocukları bir kenara koyup onları sadece lisanslamak değil de her çocuğun bir yeteneği vardır. O yeteneği o çocuğa, ebeveyne ulaştırmamız gerekiyor. Ee, bu bütüncül bir politika olması lazım. Yani bakanlığımız bu noktada, evet, Gençlik Spor Bakanlığımız çok ciddi mesafeler alıyor, çalışıyor. Sağlık Bakanlığı'yla dediğiniz gibi o bürokrasiyle iç içe bir çalışma yapılması gerekiyor. Gözümüzün önünde bir neslin işte obezle, obeziteyle baş başa kalmasını tabii ki müsaade etmeyeceğiz.
Evet. Siz de söylediniz, paralimpik oyunlarda büyük başarılar elde ediyoruz.
Evet.
Hakikaten ciddi çalışmalar. Sayın Erdoğan belediye başkanı iken Florya'da engellilere ilk defa dışarıya çıkartan kişi.
Evet.
Türkiye engellilerinden artık utanmıyor, beraberler. Sizin engelli vatandaşlarımızla ilgili çalışmalarınız nelerdir?
Şimdi e, ampute milli takımımızın da Avrupa şampiyonu oldu. Onları da yürekten tebrik ediyorum. Gerçekten gerçekten e, çok ciddi e, iş çıkardılar.
Osman Kaptan, Osman Hoca'ya tebrikler.
Finalde de finalde de şeyi e, e, çok farklı yenerek, İspanya'yı çok farklı yenerek e, başarıyı ortaya koydular. E, onları yürekten tebrik ediyorum. Türkiye'de mesafe aldı. Özellikle engellilerle ilgili hem yatırım noktasında hem de federasyonlarımız bu bilinci arttırıyor. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız özel sporcular, işitme engelliler, bunlar sürekli iç içe. Her başarılarında onların yanında oluyor. Bu onları motive ediyor. Bu bir farkındalık oluşturuyor. Biz de kendi adımıza Herkes İçin Spor Federasyonu olarak HİSEP mobil uygulamamız var. Onun içerisinde bedensel, işitme ve görme engelli vatandaşlarımızın evlerinde, iş yerlerinde, neredeyse hangi alandaysa rahatlıkla spor yapabilecekleri yüzlerce video.
Modeli bir, modeli bir daha söyler misiniz?
HİSEP mobil uygulaması, yani evet evet.
HİSEP mobil uygulaması, evet.
Yani bizim kendi federasyonumuzun yapmış olduğu bir mobil uygulama. Bu mobil uygulamanın içerisinde işitme, bedensel ve görme engelliler için yüzlerce videomuz var. Rahatlıkla egzersizlerini yapabilecekleri, o hareket etme ihtiyacını e, karşılayabilecekleri birçok e, video var. Biz bunu geçtiğimiz yıl e, zannediyorum, geçtiğimiz yıl e, sürüme almıştık e, ve şu anda da çok ilgi görüyor. Tabii ki bunlar norm, normal akıllı telefonlarından, storelarından His App mobil uygulaması.
Nasıl ulaşabilirler? Engelli aileler biz. Evet.
Bunu indirdikleri zaman içerisindeki yüzlerce video ile, hatta düzenli yapanlara düzenli şekilde aldıkları puanlarla hediyeler yolluyoruz. Yani öyle e, eğlenceli bir...
Sınıf atlama, gençlerin deyimiyle level atlama.
Evet, evet, evet. Evet, düzenli egzersiz yapanlara adım sayarını e, kullanabiliyorlar, oradan puan topluyorlar. E, düzenli bir şekilde onlara iki bin on yediden beri var His App mobil uygulaması ama engelliler için fazı geçtiğimiz yıl açmıştık. E, tabii e, bu farkındalık yavaş yavaş diğer federasyonlarda da çok fazla oluş, e, oluşmaya başladı. Ve başarı da geldikçe e, daha fazla motive oluyor engelli vatandaşlarımız. Tabii şehirlerin altyapılarının da engelli bireylerimiz için uygun hale gelmesi lazım. Spor tesislerimizin keza öyle uygun hale gelmesi lazım. Son dönemde yapılan yatırımların büyük bir kısmı zaten buna çok uygun. Ama e, tabii ki e, hata, noksan mu- muhakkak vardır. Ama ulaşılabilirlik, özellikle sporun demokratikleşmesi adına yapılan e, çok ciddi adımlar var. Bu tesislere, bu altyapı yatırımlarına engelli vatandaşlarımız rahatlıkla ulaşabiliyorlar artık. E, ve bir lisans, bir e, branşla ilgili lisanslama e, ya da federasyona ulaştıkları zaman kendi federasyonlarına ciddi anlamda alan açılabiliyor. Biz işte Deaflympics yapıldı Türkiye'de. Çok ciddi bir organizasyondu Samsun'da iki bin on yedi yılında.
Evet, evet, evet. Çok önemli.
Ee, yani engelli e, alanında e, spor kültürü gerçekten e, aslına bakacak olursanız diğerlerinden daha da yükseliş trendinde diyebilirim yani.
Evet. Televizyonlara yansıyan bir haber vardı. Antalya'da bir usta kızının yürüyebilmesi, spor yapabilmesi için evde bir alan oluşturmuştu. O gibi haberleri takip ediyor musunuz? Oralara katkınız oluyor mu?
Evet, biz özellikle sosyal medyada bu tür ihtiyaç e, olan e, yakın takip ediyoruz. Bir ihtiyaç varsa onu da gideriyoruz. Yani e, zaten bizim toplumumuz çok duyarlı. E, geçenlerde bir e, kız çocuğunun bir şeye ihtiyacı vardı. Hatta sosyal medyada epey yüzlerce kişi aramış. Hem federasyonlarımız harekete geçmiş, hem vatandaşlarımız harekete geçmiş. Bizim toplumumuz gerçekten dayanışmayı çok seviyorlar. Biz de federasyon olarak okullara, köy okullarına malzeme yardımı yapıyoruz. İşte bize ulaşanlara elimizden geldiği kadar işte spor malzemesi yardımı yapıyoruz. Ee, ve Anadolu'da e, ulaşılmadık herhangi bir noktada yok artık. Devletimiz, hükümetimiz e, birçok yere çok büyük yatırımlar yaptı. Tabii ki dediğim gibi ihtiyaç olur. O ihtiyaç anında da bizler, federasyonlar e, bütün vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Tabii de şu gerçekler var. Sosyologlar ve psikologlar da işin içine girmeli.
Evet.
Çünkü e, araba, asansör, yürüyen merdivenlere e, dayalı bir yaşam içindeyiz.
Evet.
Bir de e, P T T klasik, pijama terlik televizyon. Bunu nasıl değiştireceğiz? Bu konuda çalıştığınız e, sosyologlar, psikologlar var mı? Önce mantalitenin değişmesi gerekiyor.
Şimdi burada e, temel şey aslında e, etkileşim. E, sosyal medya çok belirleyici. Şimdi sosyal medyada yapılan paylaşımların iki bin on beş araştırması e, yüzde yetmişi sağlık ve beslenme üzerine. E, insanlar birbirlerinden e, şeyi görüyorlar artık. Hani spor yapma bilincinin ne olduğunu görüyorlar. Spor salonlarından görüntüler, işte e, sürekli fit kalmayla ilgili sürekli bir mesaj var. Özellikle Instagram üzerinden. Bu çok yaygın. YouTube'a giriyorsunuz, yüzlerce antrenman programı var. E, bunların içerisine bizim de katkı sağlamamız gerekiyor ama toplum zaten, toplumlar özellikle dünyada e, bu etkileşim sağlamaya başladılar. Yani şöyle olacak, hareketsiz olan e, bireyler artık e, biraz daha geri planda, e, hareket eden, hayatında sporu alışkanlık haline getirmiş olanların sayısı günden güne artıyor. Yani hareket etmemek artık bir e, tırnak içerisinde özür gibi bir şey olmuş.
Ayıplanacak.
Ayıplanacak. Çünkü gerçekten hem e, bunun iki şeyi var. Hem kendinizi e, iyi ve mutlu hissediyorsunuz. Yani hem özgüven itibariyle e, tabiri caizse giydiğiniz yakışıyor. E, ikincisi de e, sağlıklı bir yaşam yaşıyorsunuz. Yani e, sporun insana kattığı şey e, günlü, gün içerisindeki stresi, o işte e, yoğun trafiği vesaireyi kafanızdan bir an olsun atmak için e, günde kırk beş dakika bir saat spor yapmak aynı zamanda toplumun mental, e, psikolojik, ruhsal sağlığına da çok büyük olumlu katkısı var. Yani bir insanın günlük ter atması, işte o enerjiyi dışarı çıkartması insanın ruhuna, psikolojisine, kendi o mental, zihinsel dünyasına çok büyük katkısı var. Mesela e, oturarak ders işlemek e, son dönemlerin, modern dönemlerin işi. Önceden mesela medreselerde veya dünyanın birçok yerindeki eğitim kurumlarında yürüyerek ders işleniyor. Önde hoca, arkada işte öğrenciler. Nedeni, bir insan yürüdüğü zaman beyin aktiviteleri daha fazla çalışmaya başlıyor. Daha sağlıklı düşünüyorsunuz. Mesela bir karar vereceğiniz zaman yürüyüşe çıkın. Daha sağlıklı karar vermek için size yardımcı olur bu. Çünkü insanın o e, zihinsel aktivitelerini arttıran da bir şey. Öyle olduğu için bu etkileşim e, yavaş yavaş hem sporda gelen başarı hem spor salonlarının çoğalması, e, bunların hepsi topluma çok e, ciddi e, gel buraya mesajı veriyor. Sosyal medyada bunda çok etkili.
Öyle olduğu için bu etkileşim günden güne artıyor. E, federasyonlar da bu e, günden güne artan etkileşimin içerisine katkı sağlamak için çalışmalar yapıyor.
Sağlık için tabii sabah erken kalkıp spor yapan, işte e, yanlış anlamasın insanlar ama gavurlar var. Üstelik bizden daha şeriatçı gibiler sabah namazı vakti hem havanın temiz olduğu nokta hem güneşin üzerine doğmamasını sağlayarak Rusya'ya gittiğinizde, İskandinav ülkelerinde, Avrupa'da her yerde görüyorsunuz. Güneş doğmadan çıkıyorlar dışarıya.
Evet.
Bizim dinimiz üstelik sabah namazını emrediyor. Biz bu sabah saatlerini nasıl yakalayacağız sporla? Nasıl bu konuda geri çalacağız? Ali Erbaş hocamızı çok eleştirdiler. E, hoca ne zaman bunun e, hutbelerini verecek ve sabah namazıyla harekete geçeceğiz?
Evet, şimdi şöyle, tabii bunların hepsi birer sosyal mesaj. Bunun içerisinde tabii e, şeye gittiğin zaman, doğuya, doğu toplumlarına gittiğiniz zaman farklı felsefeler var. İşte Hindistan'da e, farklı bir felsefe vardır. İşte e, Japonya'da, işte Kore'de farklı felsefeler vardır sabah çok erken kalkmayla ilgili, işte güneşin doğmadan önce. E, ama bizim toplumumuzda tabii ki bu, bu coğrafyada sabah erken kalkmak e, iki e, mesele üzeredir. Yani bir tanesi işte sabah namazında işte bu dini tarafı, sabah namazında güneş doğmadan kalkmak gerekiyor. İkinci tarafı da çok erken kalkmak, evet, takdir edilecek bir şey. Çünkü çok yatmak çalışmayan, tembel olan toplumlara ait bir şeydir. Öyle olduğu için bunlar tabii ki bunun manevi tarafı e, sosyal mesajın içerisinde çok etkili olur. E, işte sağlıkla ilgili olan mesajı, e, sosyal mesajı etkili olur. Birçok işte alanda e, sosyal mesaj verilebilir. E, Ali Hoca, işte Diyanet İşleri, Türkiye'deki işte <clears throat> Diyanet İşleri Başkanımız e, bu noktada hutbeden, hutbelerden e, Cuma günü bir vaaz verebilir cemaate ve e, bu da tabii ki bir sosyal mesaj olarak e, bizim toplumumuzu doğrudan etkileyecektir.
Evet. Çünkü Kur'an kurslarında da gördük e, spor yapan gençlerimiz, çocuklarımız e, dini de daha iyi anlıyorlar. Böyle bir aktivite başlatmış durumdalar.
Evet evet yani sadece dediğim gibi kulüpler değil, Türkiye'deki birçok gençlik oluşumları da artık spor tarafını kuruyorlar. Yani bunun işte birçok aklınıza gelebilecek tanıdık olan vakıflar, dernekler özellikle bizim Avrupa Spor Haftası'na da katkıda bulunacak. Mesela TÜGVA'nın bir spor yapılanması var. Bu dönemdeki Avrupa Spor Haftası'nda onlar da var, var olacak işte. Milli Türk Talebe Birliği, İlim Yayma Vakfı Cemiyeti, işte diğer başka kuruluşlar, dernekler, gençlik yapılanmaları artık sporla ilgili içli dışlı işler yapıyorlar. Türkiye'de geleneksel sporlar da gelişiyor. Hem şu andaki dizilerde çok fazla tarihsel işte anlatımlar var. Orada görüyoruz okçuluk, binicilik, binicilik bizim tarihsel hani tabiri caizse atasporumuz, güreş gibi.
Evet. Hazreti Ömer radıyallahu anh dediği gibi ata binmek, yüzmek, ok atmak.
E, evet, evet, ata binmek, yüzmek, bunlar, bunlara aynı zamanda ok atmak, <clears throat> bunlar aynı zamanda hem tarihsel hem manevi tarafı olan işler. Binicilikte e, mesela daha fazla gelişim göstermemiz gerekiyor. Güreşte tabii ki e, Türk toplumunun genlerinde olan, bu coğrafyada e, işte insanlarımızın genlerinde olan e, bir şey güreş yapmak. Ama tabii okçulukta işte Mete'nin kazandığı başarı çok anlamlı. Yani bu bizim e, bizim neslimize, bizim çocuklarımıza yakışacak bir başarı, Mete Gazoz'un kazandığı başarı.
Evet.
Çünkü okçuluk, işte dediğiniz gibi binicilik, e, yüzme, bunların hepsi aslında e, bizim tarihsel olarak e, genlerimizde olan e, sporlar.
Teknik yönetmenim sürenin sonuna geldiğimizi söylüyor. Son olarak yirmi üç Eylül mesajınızı alalım ve bundan sonra Yasin Bölükbaşı'nı, Federasyon Başkanı'nı Türkiye'nin her yerinde spor sahalarında görecekler. Sürpriz beklesinler mi?
Evet, şöyle biz yirmi üç Eylül'de açılışını yapacağız. Bütün vatandaşlarımızı Anıttepe Spor Kompleksi'ne davet ediyoruz. <clears throat> O gün gün boyu aktiviteler olacak. Çocuklarıyla, aileleriyle gelebilirler o alana. Etkinliklerimizden beraberce orada etkinlikleri takip edip yapabiliriz. Ve akşamına konserimiz var. Yani müzikle sporun bir arada olduğu bir gün geçirecekler. Öyle olduğu için ailecek özellikle buradan çağrımız olsun. seksen bir ilde bu aktiviteler devam edecek. Herkes için spor bütün illerimizde sahada olacak. Çünkü paydaşlarımız çok güçlü. İl müdürlüklerimiz, valiliklerimiz, çok ciddi kaynaklarımız var bizim. Hem güçlü bir neslimiz var, genç bir toplumumuz var, yatırımlarımız var. Bunları harekete geçirmek için seksen bir ilde her daim sahada olacağız.
Evet. Biz de sizin adınıza söz veriyoruz. üç yüz altmış beş gün her an her yerde Erzurum'da kayak yaparken, Antalya'da yüzerken e, Sayın Başkanımız Yasin Bölükbaşı halkımızın yanında olacak.
İnşallah, inşallah.
Evet, sağ olun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet efendim, Herkes İçin Spor Federasyonu Başkanı Yasin Bölükbaşı ile beraberdik. Şaka yok, bakın kendisinin sözüyle bitirelim. bir dolarlık spor yatırımı yaparsak, insanları harekete geçirirsek üç dolarlık sağlık harcamasını bir kenara koyacağız. Lütfen dikkat edelim efendim ve hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza.